Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kullandığımız klavyeyi temizlemenin bir yöntemini göstereceğim. Ee, kullandığımız klavye arkadaşlar, kutusu bu. Bunun da kanalda birazdan videosunu bulacaksınız zaten. Arkadaşlar bu klavyeyi biz ikinci elden aldık veya zamanda siz klavyeyi kullandıysanız klavyeyi iyi bir şekilde temizlemelisiniz. Biraz daha ayrıntılı değil de yeni sıfır almış gibi veya çok daha temiz bir şekilde istiyorsanız yöntemini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar tabanını biraz temizlemek için, lekeler için, ayrıntılar için kulak çöpü var. E, tuşların içinde su kalmasın diye e, ısı uygulayacağız. E, ilk başta belki siz kurumasını da bekleyebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Ama ne olursa olsun ıslak bir şekilde takmayın. Onun dışında arkadaşlar klavyeyi tencereye dolduruyoruz. Ee, ben bir yöntem denemiştim. Bildiğiniz cifi arkadaşlar suyla birlikte karıştırıp temizledim. Çok iyi temizledi. Onda bir sıkıntı yok. Ama şu anda da şurada benim için hiçbir sorun değil. Hatta ben tuşları da değiştiririm. Ama bir biraz e, deforme oldu. Diğer tuşlarda olmadı ama burayı çok zorladığım için, zorlama değil de temizledikten sonra çok şey yaptığım için çok az tuş kalktı. Ama diğer tuşlarda olmadı. Altını çiziyorum bunu cifle temizlememe rağmen. Cifi önermiyorum arkadaşlar çünkü gerçekten çok zorluyor. Ama e, ne, ne şu an yapacağız arkadaşlar? Bildiğiniz kullandığımız sıvı sabunla yapacağız. Geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kulak çöpünü aldık. Ee, şöyle bir suyumuz var. Suyun içine soktuk. Biraz e, kulak çöpünü çıkardıktan sonra o suyunu elimizde biraz aldık arkadaşlar. Sonra yavaş bir şekilde klavye tuşlarındaki o araları temizledik. Burada bayağı bir kir çıktı. Siz e, isterseniz arkadaşlar bunu da bu suyu da mesela sıvı sabuna biraz çok az sıvı sabun döküp arkadaşlar suyu karıştırabilirsiniz. O şekilde temizlemeniz de güzel olur. Diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar şu an sadece takma kısmına geldik. Hepsini temizledik. Sonra hepsini peçeteyle temizliyoruz. Şu klav- takarken klavyenin üstündeki tuşlara bakabilirsiniz veya resmini de çekebilirsiniz arkadaşlar. Bitiş haline gelelim. Ama şunu unutmayın, gerçekten iyi kurutun arkadaşlar. Özellikle şu kısmını. Şurada bir beyni var sanırım. Evet arkadaşlar son kısma geldik. Arkadaşlar komple temizledik. Hatta gerçekten net bir şekilde sıfır yeni alınmış gibi oldu. Ee, tek şey arkadaşlar şuna dikkat edin. Ee, tuşları biz hepsini peçeteyle veya kurutarak o şekilde taktık. Şey e, ıslak bir şekilde takmayın. Özellikle şu kısımlarına dikkat edin çünkü oradan su girdi mi komple klavye gidebilir. Sadece kuru olmasına dikkat edin. Onun dışında sıkıntı yok arkadaşlar. Bu seferki videomuzdan da bu kadardı. Ya şunu da söyleyeyim. Direkt kulak çöpüyle tuşları söktükten sonra e, dibini tabii komple temelini temizledik.
Ee, bu arkadaşlar, e, bu arada o bildiğiniz arkadaşlar tuşları söküp e, yaptığımız şeyi anlatayım. Tencerenin içine doldurduk. Sabunla karıştırdım. Biraz köpürttüm, köpürttüm arkadaşlar. Temizlendi. Sonra peçeteyle sildik. Ve sonra da kuru bir şekilde taktık. Durum bu arkadaşlar. Aslında gayet basit. Kendinize şu bakın. Hoşça kalın. Bye.